Kapuska çok güzel olmuş. Eline sağlık gerçekten ya.
Abartma.
Abartmayayım. Vallahi üç tabak yedim ya.
Neyse tamam, sevdiysen yaparım bir daha.
Evet, eline sağlık.
Vallahi Songül yenge, ablam duymasın ama ben de çok sevdim. Çok güzel olmuş.
Vallahi beğendin.
Aslında ablamın günahını almayayım, o da çok güzel yapar da. İşte benimki de herhalde kardeşlik nazı. Öyle. Ya annem babamı küçük yaşta kaybedince bütün nazım ablama geçti. Ya benim hep iyiliğimi düşünmüştür de kahrımı da nazımı da hep o çekmiştir.
Derya söylemişti bana evlenmediğini. Demek bu yüzdenmiş, anne baba oldu işte sana.
Evet, evlenmemiş.
Sen nereden biliyorsun?
Şey bu veli, veli şeysi toplantısını yaptık ya, o zaman konuşmuştuk.
Mert'le mi konuştunuz?
He, Mert söylemişti. Sen ödevlerini yaptın mı?
Yaptım.
Yaptın mı lan?
Yaptım hocam. otuz sayfa verdiniz.
Yuh! Ne, ne otuz sayfası ya? Ne, ne otuz sayfa ödev veriyorsun çocuklara sen?
otuz sayfa mı verdim lan?
Şaka yapıyorum hocam, vermediniz.
Lan çakal!
<laughs> Ve?
Tamam vereyim ben o zaman köfte. Yo hatırlamıyorum otuz sayfa verdiğimi. Mert koçum, sen istersen ablana haber et, söyle yani. Şey, merak etmesin kadıncağız.
Yok hocam, siz ablamı tanımıyorsunuz.
Nereden tanıyacak canım?
Hocam gerçekten ablam burada olduğumu öğrenirse gelir burayı basar, beni buradan alır, sizin de başınızı ağrıtır ya.
Tamam tamam, burada olduğunu bilmesine gerek yok. Sen yani merak etmesin diye bir yerde olduğunu söyle.
Yok yok, hiç gerek yok ya. Onu sen de ona Songül abladayım de. O beni tanıyor biliyor zaten. Gelir sıcağı sıcağına konuşuruz mevzuyu.
Ya orayı karıştırma şimdi. Abla kardeş arasında bir mevzu. İyi olduğunu bilsin yeter.
Ay iyi tamam, ben fikrimi söyledim.
Alo.
Sen niye otuz sayfa ödev veriyorsun çocuklara?
Efendim abla. İyiyim abla, merak etme.
Vermemişim yalan.
Zülfikardayım.
Verebilirsin, senden her şeyi beklerim ben.
Bu akşam burada kalacağım abla. Yarın görüşürüz.
Başladın yine Sadi. Sabahtan beri
Takılmış, ne yapayım?
takılmışsa git diş ipi kullan be.
Nerede diş ipi?
Çekmecede duruyor işte.
Hangi çekmecede?
Öf bak sana bir defa getireceğim. Bundan sonra diş ipi kullanıyorsun artık. Çık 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 çekemem.
Tamam get. Getir, takılmış, ne yapayım?
Sus.
Eline sağlık dedik, kapuska dedik. Kalmış işte dişte. Gel koçum. Konuştun mu?
Konuştum hocam.
İyi, merak etmesin.
Ulan Sadi, ulan laf dinletemiyoruz adama ya.
Mesela bak yengen de karamambadır, maramambadır ama iyi insandır. Bak kalbi temizdir. Bak mesela bazen böyle delileniyor, çeker sıkar bu biliyor musun? Sıkar. Gözün yaşına bakmaz. Sonra pişman olur, vicdan yapar. İyi insan çünkü temelde.
Gelsin hayat bildiği gibi gelsin.
İşimiz bu yaşamak, unuttum. Bildiğimi doğarken umudum ölmeden hatırla.